Arkadaşlar selamlar. Bugün kağıt oynuyoruz. <laughs>
Hmm.
Bundan sonra böyle ka- kanal kanalda durumlar bu şekilde.
Nasıl?
Artık bu şekil. Kağıt oynuyoruz. Yanımda süt bir arkadaş var. Kağıt oynamayı bilmiyor. <laughs> Ona bugün dijital ortamda kağıt nasıl oynanır onu öğreteceğim.
Kağıtta oynanan her oyunu biliyorum ama
Kendisi henüz hiç beyaz yakalı çalışmadığı için kağıt oynamayı öğrenememiş.
Evet.
<laughs> İşte bugün Freecell oynatıyoruz. Oraletimiz yok. Çok büyük bir eksik. Biraz performansımızı etkileyecektir ama yapacak bir şey yok. Şartlara uyum sağlayacağız.
Başlatıyorum kolaydan.
Başlat bakalım.
Ben şimdi oyunu hiç bilmiyorum yine.
Ha. Şimdi
Solitaire azıcık biliyordum ama Freecell farklı bir oyun sanırım.
şimdi bizim olayımız tamam mı?
Değil mi?
Başlangıçta bakıyoruz. Şimdi sol üstte dört tane boşluğumuz var.
Boş yer var.
Sağ üstte de e, destelerin karakterlerine göre
Kupa sinek karo maçı. O kadar biliyorum.
onları şey yapıyoruz. Onu astan başlayıp büyüterek dizmemiz lazım oralara.
Şurada.
Hı hı.
Bura. Burada rezerve boş yer.
Orada e, aslında bu bir puzzle oyunu. Bir yer, yani e, farklı renkler üst üste gelip mesela şu siyah kızı ikinci sırada gördüğümüz kırmızı papazın üstüne atabiliriz.
Hı hı.
O şekilde açabiliriz. Böyle dizilerek bir, bir kırmızı bir siyah şeklinde dizim yapılarak onu aslara ortaya çıkarıp küçük kağıtları ortaya çıkartıp onları sağ üstte gördüğümüz köşelere dizmek önemli olan
Onu buraya mı yapacağım? Hiç as yok ki yani şurada var.
var. Ama mesela işte şu sekizi kaldırıp mesela buraya atarsak as önü açılacak, as yerine gidecek mesela gibi.
Ha şöyle şuraya koyabiliyorum bunu.
Evet. Hı hı, onu oraya koyabiliyorsun.
Ha, kendi gidiyor yerine daha.
Evet. Şu an anladın mı biraz da? Şimdi yavaş yavaş yapacağız. Ama işte burayı doldurduğun zaman hareket hamle hakkın kalmayabilir. Açabilir oynayabilirsin.
Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Öncelikle beşi altın as.
beş olmuyor işte. Kırmızı siyah gitmesi lazım. Mesela dört var, onu yapabilirsin.
Ha, şöyle oluyor.
Sonra hı hı.
Ya aynısı olacak birebir ya da aynısı.
Hı hı. Yok, farklı renk olacak arka arkaya. Bir kırmızı bir siyah. Bir kırmızı bir siyah.
E şurada, şurada aynı renkler olacak.
Tabii orada aynı renkler üst üste gelecek.
Hmm.
Bak mesela üç var orada. Bir tane siyah üçümüz var. Sonra iki de var. Güzel bu şekilde.
As da burada.
Hı hı.
As e, en başta mı olacak en sonda mı? ikiden sonra mı olacak? Kız papazdan önce mi?
As yok. En aşağıda olacak. As en küçük kağıdımız burada.
Şöyle olacak yani bu gelecek üstüne.
Aha. Onun üstüne gelecek tabii.
Şey maç maça olan gelecek.
Maça. Ee, şimdi mesela ona göre şey yapacağız.
Şöyle gelmiyor.
O ona gelmiyor. Ama altı var.
Ha, şu şuna gelebiliyor.
altı geliyor. Bak iki tane as çıktı ortadan. Hı hı.
Oo, şimdi şunu şuraya koyabiliyorum.
Yok.
Koyamıyorum. Çünkü şu ikiyi koyacağım pardon.
Papaz en büyük. Papaz en büyük. ikiyi bulacaksın. Mesela ona göre stratejini dizayn ediyorsun sürekli.
Anladım.
Bu şekilde ilerliyorsun.
Anladım. Evet ne ne vardı sizin beyefendi?
Evet.
Kayıt mı açtıracaksınız? Sistem dondu. Sistem. Pardon bir saniye. Sistem. Sistem donuk şu an.
Evet.
Sistem, gel, sistem gelsin bekletiyor hemen size.
<laughs> Hemen evet. Böyle,
Basmıyorum gerçekten de ses gitmesin.
evet.
<laughs> Şifre ağzı.
Ağzıyla yapıyor. Şey.
Evet, e, şimdi hemen müşterimizle ilgilendiğimize göre devam edebiliriz.
Devam edelim.
Zamana karşı da yarışıyoruz burada yani.
Zaman o. Hmm. Şimdi altı, sekiz, on kız papaz. Şunu şunun üstüne koyabilirim.
Evet, onu oraya koydun.
Papaz onu onun üstüne koyamam. Sen şuraya bir git.
O papaz da var ama orada.
Seni şunun üstüne koyacağım. Ha, ters oldu.
Papazı nereye koyacaksın? Papaz zaten en üstte olması lazım.
Kara papaz. Kara as nerede? Şurada. altı, yedi, hop sekizin üstüne. Ah be, çok yaklaşmıştım. Ha şurada var.
Hı hı.
Hoppa. E?
Ya, öyle olmuyor.
Neden?
Oraya sadece tek bir kart koyabilirsin.
Geri gelsin bu.
Ya nereye koyacaksın? Koyman için yer yok.
Ha, yer olunca koyabiliyor musun buraya?
Tabii yer oyunca koyabilirsin.
Papazı şuraya koysak.
Evet, onu ne yapacaksın?
sekizi buraya alsak.
Ha, olur.
Bunu altı yediyi buraya alsak. Sen yerine gitsen şimdi.
İşte müthişsin. Bak iki de kendiliğinden gitti.
Aa, sen var ya kendiliğinden üç o değil.
Aha, bak yine şeyi alan boşaltabilirsin.
Diğerlerinin ikileri nerede?
dokuz siyah dokuz var orada.
Şunu alıp şuraya.
Yok, diğer siyah dokuz.
Şu niye gelmiyor?
Çünkü dört tane alanın var ya, en fazla dört kart taşıyabilecektin. Şu an iki kart taşıyabilirsin en fazla. Oradaki boşluğu doldurunca da ka- e, kart taşıma kapasiten azalıyor.
E bunlar üstte dursun.
Durmaz.
Niye?
Kurallara aykırı. E, tek başına duran bir siyah dokuz var bak. Onu hareket ettirebilirsin. Onumuzun üstüne.
Hmm.
Hı hı.
Şunu şöyle buraya mı alsak? Alabiliyoruz mu?
Al- Dene bakalım, alabiliyor musun? Alamıyorsun.
Alabilir ne?
Çünkü dört tane şey yapamıyorsun. Şu an iki, en fazla üç kart oynatabilirsin bir yerden bir yere. Heh, çok güzel oldu.
Wow. Biliyor musun ne?
Tabii tabii. Birazcık hakimsin yani.
Fenayım.
Biraz say- sayma konusunda iyisin.
üç dakika. üç dakika altı bak sekizde dokuz ama farklı renk gördün mü? Nasıl biliyorum?
Heh, hadi bakalım.
Bunu şuradan aynı anda üç tane kart mı taşıyabiliyorum sadece şu an? Ha bu üçü de birlikte değil mi zaten? O, o şey.
Üç birlikte değil, yok. Orada siyah değil çünkü. Siyah e, vale olsaydı taşıyabilirdin.
Bu ne ya? Burada farklı renk olacak. Şurada aynı olacak. Şurada yamuk yumuk.
Hı hı. Ee, bir de buradaki kağıtları mesela boş olduğu zaman aşağı indirebilirsin.
Nasıl? Şöyle mi?
Sol üstteki kağıtları boş olduğu zaman aşağı indirebilirsin.
Oo. Ters indirdik ama neyse.
Hı hı. Geri alabilirsin. Geri alma tuşun var.
Hangisi o?
Sağ altta.
Bunu bak şöyle geri. Lan. Ha. Şimdi geri aldık ya şimdi.
Ayarlar. Aynen.
Aa, alabildim.
Tabii alabildin.
O iki de zaten şurada.
Mesela e, dördü çekip kenara, valeyi kızın üstüne koyup onla, onla dokuzu da alandan çıkartabilirsin yukarıdan.
Dördü çekip kenara.
Hı hı.
Valeyi. Arkadaşlar söyleneni bile yapamıyorum. Bu nasıl oyun?
Valeyi koydum.
Nerede benim oraletim nerede?
Orada yok maalesef.
Ay.
Evet, ses.
Çok ses gelmiş olabilir.
Masadan ses geldi.
<laughs> Korkuyor bakıyor bir de ay diye.
E, Biriktirilen evet.
<laughs> E bunun asıl kalmadı ki. Aslında hepsini buraya koyduk. Bu hiçbir şekilde tam olmayacak.
Tabii. Aha, tam olmasına gerek yok. Zaten önemli olan o yukarıdaki seriyi tamamlamak.
Ya burayı oraya hazırlıyoruz yani.
Aha, orayı boşaltmak. Evet evet. Hazırlamak için. Yukarıda bak on ve dokuz var devamı. Orayı boşaltabilirsin yani.
He, burada dokuz sekiz siz şurada bir durun. İki yerine gitsin. Ha işte böyle yaparlar.
Ha, işte güzel. Vale açığa çıktı bir tane.
Bu niye gitmiyor yerine? Hayır dört lazım.
dört lazım.
dört dört dört. Nerede o dört?
Burada.
Evet.
Siz gelin.
Onu şu an götürme ihtimalin çok zayıf.
Hiçbir şansım yok. dokuz sekizi dokuz sekizi mesela şu sekizi buradan alabiliyoruz mu?
Ee, o yüzden başka yerlere odaklanabilirsin. Vale bak açıkta.
Valeyi alırsak buradan şuraya koyarız.
Hı hı.
sekizi alır buraya koyarız.
Sonra
onu alıp şuraya koysak, bak şunu şuraya alsak bunlar buraya geliyor.
onu değil de bence evet. Diğer onu da değerlendirebilirsin.
Sonra şuradan bir iki ben bir şey lazım diye bana. Şu, şu dört mü lazımdı bana? Şunu şöyle yapsam git yerine şu var.
Evet. Evet.
Lan şşt, dur lan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyor? E tamam, bu sıralı sıralı sıralı.
Tamam.
Şuradaki de işi bozuyor.
Hı hı.
Şimdi böylece buraya alsak git yerine. E, yerleşin hadi. Hadi git.
Hadi bakalım hadi.
Hadi hadi bitti.
Bitti.
Ne siz ne vardı kayıt, tamam. Sistem geldi, hemen yapalım.
Dur dur şimdi burada animasyon izleyeceğiz.
<laughs>
Bu çok şeydir.
Mükemmel.
Çok önemlidir. Bu animasyonu izlemek.
Kolaydı. Kolaydı benim için. sekiz dakikada önce.
Şu an önümüzdeki otuz saniye boyunca bu animasyonu izleyeceğiz.
<laughs> Kör gibi.
Evet, bugün e, sizlerle e, Freecell oynamayı öğrendik.
Nasıl oynanır?
Tabii Freecell nasıl oynanır, nasıl...
Evet. sekizden sonra hangi sayı gelir?
<laughs> Yani aslan başlayıp papaza kadar saymayı öğrettik size bugün.
<laughs> Evet. Ası, evet. Ası bir sayarsak iki hangisi olur?
Özellikle iş hayatında başarınız için çok önemli. Bunu da söylemiştik. E, büyük terfiler almanızın önünde çok önemli bir engel olabilir.
Gördün mü?
Seviye yirmi dört olmuş. Yani ben zaten hayattaki seviyemin düşüklüğünü buradaki seviyemin yüksekliğiyle <laughs> bağdaştırabiliriz.
<laughs> E, evde oturup bunu mu oynuyorsun? Sen de mi iş yerinde oynuyorsun?
Evet, ben de iş yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Hmm, müthiş.
Evet.
Böyle e, hem öğretici hem eğlenceli olsun diye bir e, seçim yaptı Hüseyin arkadaşımız. <laughs> Hep o seçiyor zaten. Ben de hakikaten bilmediğim bir oyundu.
Tabii oyunlar benden soruluyor.
Yani Solitaire'i oynamıştım daha önce de bu bir tık daha farklısıymış, daha güzelmiş bu arada.
Hı hı. Evet, daha kaliteli.
E, kolayında oynadık ama yine de tabii öğrenirken biraz şey oldu. Sıkıntılar yaşadık. Biri kaydaştırmaya geldi falan, sistem yoktu. O yüzden teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Şimdilik bu kadar bizden. Diğer oyun videolarımızda görüşmek üzere.
Tabii ki abone olmayı ve yorumlarında kendi görüşlerinizi belirtmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere diyoruz efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.